Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Trabzonspor videosuyla da birlikteyiz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. 1500 açımız kaldı. Şefkatli parmaklarınızın çalışmasını isteyeceğim. Çünkü ihtiyacımız var. İhtiyacımız olmasa zaten söylemem. Şöyle bir 40.000 aboneyi bulalım. Sonrasında Trabzonspor'u masaya yatıralım. Her zaman yatırıyoruz. Yatırmaya da devam edeceğiz. Çünkü önemsediğim bir kulüp ve özellikle Süper Lig'de olması gerektiğini ifade ettiğim, olmadığı takdirde ligin tadı tuzu olmadığından da söz etmiştim. Şimdi haliyle yaz ayı gelmesiyle birlikte özellikle 30 Haziran'a kadar birkaç transferini bitirmesi lazım ki taraftarlarına umut ve güven vermiş olsun. Bu konuda gelişmelerin olacağını, gidenlerin ayrılanların olacağını, hiç ummadığınız isimlerle vedalaşabileceğini de söylemiştim ki öyle de oluyor. Şimdi resmen geldi, resmen gitti. Artı bir isim daha geldi. Ondan da bahsedeceğim ve videomuzu da sonlandıracağız. Uğurcan'dan başlayacağız. Birkaç cümle de ben edeceğim. Hatta Uğurcan'ın ayrılığıyla ilgili sizleri birkaç videomdur hazırlıyorum, öyle söyleyeyim. Hazırladığımı düşünüyorum. Bazı cümleler kullanıyordum, daha dikkatli oluyordum. Çünkü fırtına kasırgaya dönüşebilirdi ki öyle de oldu. Yani bir gün içinde toz duman birbirine karışmış ve Trabzonsporluların aklı başından çıktı. Diğer yandan başkan Fransa'da, hala orada mı sormadım ama sanırım hafta sonunda geçirecek ve önümüzdeki hafta açıkladığı diyelim Onuachu transferinin ardından iki transferi daha açıklayarak kampa yetiştirmeye çalışacak. Böyle bir bilgi var. O bilgiler de ben de onlardan da bahsedeceğim. Başkan da oldukça uyanık arkadaşlar. Profesyonelce davranıyor. Çünkü Uğurcan ayrılığını biliyordu. Biz de biliyorduk. Çünkü sadece Trabzonspor videosu yapmıyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'da işlerken özellikle Fenerbahçeli dostlarımdan bu işin 2 ay öncesinde bittiği bilgisini almışlar ve devamında getirmişlerdi. Ben de parça parça aktarıyordum ki alışabilirsiniz diye, kabullenebilirsiniz diye. İçinize sinmediğini biliyorum. Benim de sinmedi. Fakat böyle bir gelişme oldu. O detayları da aktaracağım. Güzel bir video geliyor. Başkan uyanık dedim. Niye? Çünkü o burada yokken olan gelişmeler oluyor. O da medyayı takip ediyordur. Ve özellikle sosyal medyayı inim inim inleten Trabzonsporlu taraftarların duygularını görüyordur. Fakat en öncesinden şunu söyleyeyim. Kaçırdınız, bunu da söyleyip de Uğurcan'ı da önünüze atmak istememiştim. Fenerbahçe'yi sosyal medyasından takibi almıştı. Hatta 2010-11 paylaşımında kaldırmıştı. Ve oyuncuyla ilgili artık Fenerbahçeli diyebilir miyiz? Bu saatten sonra kalırsa, bakın bu saatten sonra kalırsa formunda önemli düşüşler olacaktır. Yani bir Abdülkadir vakasıyla da karşılaşabilirsiniz. Gidişi doğru mu?
Bana kalırsa zamansız oldu ama doğru oldu. Ve hangi duygularla da ayrıldı? Çünkü önünde bir Abdülkadir Ömür olayı var, vakası var. O da onun gibi olmak istememiş olabilir. Ve Uğurcan'la ilgili küçük küçük de notlar aldım. Sizin her yazdığınızı başlıklar halinde de aktarayım. Uğurcan gitmeli mi? Adrese doğru mu? Fenerbahçe mi olmalı? Şunu da belirteyim. Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye giden hiçbir futbolcu başarılı olamamıştır. En eskilere gidersiniz. Ali Kemal Denizci örneğin. Zaten transferinde o açıklamıştı. Ağzından baklayı çıkaran ilk isim oydu. Başkan danışmanı ve 15 milyon euroya olmaz diyerek açık kapıyı bırakmıştı. Yani bir teklif var, bir hazırlık vardı. O taraftan ilgi vardı. Uğurcan Beykoz'da ev bakıyor. İstanbul'a yerleşmek istiyor. Eşiyle Volkan Demirel'in eşi kanka haline geldi gibi gibi cümleler kurarken akabinde Fenerbahçe'ye giden hiçbir Trabzonsporlu'nun orada tutunabildiğine şahitlik etmedik. Mehmet Ekici de aklınıza gelsin, bu şekilde gitmişti ve Uğurcan giderken Trabzonsporlu taraftarlardan helallik almadığı takdirde tutunabileceğini düşünmüyorum ve Fenerbahçe için büyük hayal kırıklığı da olabilir. Onların düşüncesi neydi? Onların düşüncesi yabancı kaleci kültürü Fenerbahçe'de oturmuyor. Rüştü'den, Volkan Demirel'den sonra bir de Uğurcan Çakır'ı koyalım. Yani yerli kaleci kültürüyle örtüştüğünü düşünüyorlar. Ama bu arada Sosa'nın da gitmiş olduğu Mehmet Ekici'nin ve ötesinde Trabzonspor'dan istemeye istemeye diyelim taraftarları buruk bırakarak ayrılıp gidip imza atanların da tutunamadığına şahitlik ettik. Peki Uğurcan, ya gelelim biraz konuşalım. Bu konuda konuşalım. Videomda uzasın istiyorum. Şimdi Uğurcan Avrupa'ya gitmek istiyordu. Trabzon'dan ayrılmak istiyordu. Her şeyden önce Trabzon'dan ayrılmak istiyordu. Avrupa olayı olmadı. İstenilen teklifler gelmedi. 10 milyonun üzerine çıkan 9 hatta o çıkan olmayınca ne yaptı? En iyi teklif de Fenerbahçe'den gelince ve kankası İrfan Can Kahveci, hani diyorduk ya onu Trabzonspor'a getirecek diye, tam tersi oldu. İrfan Can onu Fenerbahçe'ye getirdi. Bakalım mutlu olabilecekler mi? Ancak tecrübeli kalecinin olayı 2 ay öncesinde başlamıştı. Başkan Koç'la birlikte villasında görüşmüştü ve görüntüyü alan bir kişi tarafından da servis edilmişti. O gizli bir görüntüydü. Ve bu gizlilik operasyonu sürüyordu. Sonrasında ayyuka çıkmış ve biz de dilimize küçük parçalar halinde dolamıştık. Ve Başkan Koç'un ona söylediği gizliliği koruyalım, hiçbir yerde transferden bahsetme ki o da öyle yaptı. Ama gün geldi patladı. Trabzonspor yönetiminin haberi yokmuş. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Trabzonspor yönetiminin en başından beri başkanı da dikkate alın. Bakın her defasında ne diyor? Transfer yapabilmemiz için paraya ihtiyacımız var. Paramız yok. Ben ne diyordum? %51 oranındaki hisselerin satışına müsaade edin diye. Arap sermayesiyle tanışın diye. Fakat böyle de yapmadı. Para da yani çıkmazsa da girince çaresiz futbolcusunu en değerlisini satmak zorunda kaldı. Müsaade var yani. Müsaade var. Zaten Uğurcan müsaade almaksızın böyle bir görüşme yapmazdı. Ve gizlilik içinde de yürütülen transfer oldu. Şimdi ise yazıklar olsun, defol git, Trabzon'a bir daha dönme, camiasız kalacaksın gibi söylemlerle karşılaştı. Ve dediğim gibi helallik almadan giderse vay haline. Ha, ayrılmak istemesindeki sebep ne? Bir, dediğim gibi Avrupa'ya gidememesi. İki, şampiyonluğa oynayacak kadroda olmak istemesi. Üç, ki Trabzon'a bu konuda inanmıyor, güvenmiyor. Daha iyi bir kadroda oynamak arzusu var. Üç de kazanacak olduğu rakamın artması. Her futbolcu para için oynar. Fenerbahçe'de de 2-3 katını alacaksa niye gitmesin diye düşünülebilir. Yani Fenerbahçe'nin teklifini fırsat olarak gördü. Peki Uğurcan'ın yerine Berke Özer geleceğini biliyorsunuz ama İsmail Yüksek de pakete dahil olsa ne dersiniz? Şimdi Berke Özer'in %50 hissesi Fenerbahçe'ye ait, muhtemelen feragat edilecek. 15 artı ondan çıkılacak gibi gibi düşünceler de var ama bana kalırsa Doğan Alemdar Berke Özer'den daha iyi kaleci. İlk ona evrilmişlerdi ve yine söylüyorum, Doğan Alemdar benim gözümde Uğurcan Çakır kalitesinde kaleci, eldiven. Ben olsam Berke Özer'e değil Doğan Alemdar'a giderdim ki bir ara düşünce vardı. Şimdi Doğan Alemdar gelirse, olursa, Trabzonspor 15 milyon euroyu Uğurcan'dan kasasına koyarsa, ilave olarak İsmail Yüksek'i de indirirse ne dersiniz? Tabii ki tadından yenmez dersiniz. Ve bana kalırsa İsmail Yüksek de buna hayır demek. Çünkü her ne kadar onu kadrosunda tutmak isteyen Mourinho olsa da gerçek şu ki oynatmıyor. Yani futbolcu da o yaşta körelmek istemiyor ve geleceğine de yani bu düşüncede olacağına evet diyorum. Zaten vaktiyle Trabzonspor'a gelirken başkanı tarafından çalım atılarak Fenerbahçe'ye satılan futbolcu olmuştu. Doğru zaman bu zaman olabilir. Peki başkan Fransa'ya gidip transferlerini Rusya veya Ukrayna'dan yapabilir mi? Bu da gerçekleşebilir çünkü İngiliz ekibinden Onuachu'yu indirdi. İki futbolcudan bahsedeceğim. Özellikle Rusya pazarından iki futbolcudan söz edeceğim. Şimdi Ukrayna'da çıkan haberler Bondarenko konusunda Trabzonspor olumlu ilerleme kaydettiğini zaten evveliyatında Arda Güler'le yapmış olduğum görüşmede transferin önüne tıkamayacağı bilgisini aktarmıştım. Fakat onların da Avrupa Kupası maçları var ve yakın tarihte başlıyorlar. Her an her şey olabilir. Bir hızlı davranmak lazım. Ve şampiyon Dinamo Kiev'in ön liberosu, hatta 8 dahi olabilir. Şimdi Tolisso'dan bahsediyorduk ki özellikle Trabzonspor'un küme düşürülen Lyon'dan bazı oyuncuları kapabilme olasılığı olabilir ama yine de tuzlu olacağından söz etmiştik. İşte Tolisso bunlardan biri. Fofana var mesela. Keşke olsa çok zor diyebilecek oldu. Mikautadze, Gürcü oyuncu. Ama Tolisso ile ilgili sıkıntı şu. Ve bu arada kadroda bulunan Folcarelli'den umutluyum. Niye umutluyum? Geçen sene net göremedik ama ışık vermişti. Tolisso ise sürekli sakatlık yaşayan futbolcu. Yani aldığınız takdirde bir Savic vakasıyla karşılaşabilirsiniz ki orta sahada böyle bir riski alamazsınız. Ama tecrübeli oyuncu mu? Kesinlikle. Evet, belli bir yaşa da geldi. Hani tam da o yaşa geldi de denilemez ama önemli bir futbolcu. Fakat dediğim gibi futbolcunun dünü dündür, bugünü başkadır. Bugünü neyse ona bakılarak transfer edilmeli. İlgi var mı? Var. Fakat anlaşma yok. Gelelim Avrupa pazarına veya Ukrayna pazarına, öyle söyleyeyim. Dinamo Kiev'den 3 isim var. Biri stoper ki Wolf konusunu hala açıklamadı. Oyuncudan yana sıkıntı olduğu bilgisi var. Oyuncunun da topla ilişkilerin iyi olmadığı bilgisi de var. Savunma yönü iyi ama top kullanma becerisi kötüymüş. Böyle bilgi geldiği için ben de temkinli yaklaştım. Evet, hızlı çevik futbolcu. Dediğim gibi kademe almada sorunu yokmuş. Fakat topla birlikte oyun kurma, yani anlayacağınız sol tarafında bulunan Batagov yeteneklerine sahip değilmiş. Şimdi durum böyle olunca haliyle bir de sağ bek geldi. Onun da topla ilişkileri iyi değilmiş. Yani oyun kurmada yönü iyi değilmiş. Bir de üstüne üstlük önerilen eski yıldızı Yusuf Yazıcı olunca artık burada durun dedim. Niye? Hangi birine Fatih Tekke'nin eli değecek? Trabzonspor'un hazır futbolculara ihtiyacı var. Zaten elinde yeterince çürük çarığı var. İlavelerin de gelmesi takımı ancak batırır. Fatih Tekke'yi de batırır. Ve 6 ay sonrasını düşünün. Fatih Tekke'nin olmadığı ortamda yeni gelecek olan teknik direktör olacak ve o da bu kadro benim değildir diyerek benzeri senaryoyu taraftarlara izletmiş olacak. Yusuf Yazıcı olayında red cevabı geldiğini öğrendim. Yani teklif edildi, edilmesine ama aynı şekilde Beşiktaş'a da edildi. Olumsuz cevapla karşılaşıldı. Peki gelelim tekrar Ukrayna pazarına. Bondarenko dedim, okey dedim. Ama Bondarenko olayında Sıkan olayı da var. Bunu da belirteyim. Yani Sıkan'ı kabul ederse kim edecek? Arda Güler.
Arda Hoca edecek. Ettiği takdirde biraz rakam bir de takas ki zararına futbolcuyu ki Fatih Tekke'nin kullandığı cümleler pozisyon bilgisi yok. Geliştirmesi lazım ama o kadar çok gelişecek oyuncu var ki her biriyle de ilgilenebileceğini düşünmediğimi söylemiştim. O da öyle düşünüyor. Sıkanından çıkılmasına hayır demiyor ve futbolcunun pazarı oldukça dar. Shakhtar kabul ettiği takdirde şu anda 7-8 milyon eurolar konuşulan Bondarenko transferini gerçekleştirmiş olacak ki Bondarenko da Shakhtar'ın en değerli futbolcusu çünkü yaşı 24. Gelelim şampiyon takıma. Şimdi şampiyondan futbolcu almak kolay değil. O takımda Dinamo Kiev. Bir ön liberosu var, en değerlisi. 8 numarası Şaperenko. En değerli ikinci oyuncusu. Bu iki isme kanca yattığı bilgisi var ki Ukrayna basını servis ediyor. Rusya'da dedim, dilim dolaştı arkadaşlar. Özür diliyorum. İki tarafı birbiriyle karıştırıyorum. Bir de stoperleri Popov var. Olur mu? Güncel piyasa değeri 5 milyon euro ve şampiyon takımın değişilmez oyuncusu oldu. Yani bu üç isim aynı takımdan aynı anda gelmesi zor ama stoper, ön libero ve 8 ihtiyacı olan Trabzonspor'un açıklaması da muhtemel isimler. İlgi olmasa Ukrayna basını servis etmez. Cümle Uğurcan gidiyor ve Uğurcan'ın helallik alması gerektiğini söyledim. Oradan bir kaynak gelecek. Artı bir iki futbolcu da gelebilir. Artı Fransa'da istediği sonuçları elde edemeyip de henüz dönüş sağlayamayan, son bilgim böyle olduğu için söylüyorum. Diğer taraftan uzaktan transferleri bitirerek gelebileceğini ve 30 Haziran'da başlayacak olan programa da bazı iki ismi, en azından iki ismi daha yetiştirme arzusu içinde olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Noktalamadan evvel bir transfer haberi daha vereyim. Trabzonspor basketbol takımı bir flash bir transferi imza attı. Bilmiyorum basketbol sever misiniz? Trabzon halkı pek sevmez. Ben severim. Trabzonspor'u da severim. Böyle bir transfer gelişmesi oldu. Resmen bitirdiği bir transferi oldu. Lig ayarlı transferlerin peşi sırası geleceğini ifade ederek bu sefer noktayı koyuyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.